Arkadaşlar, Mimarın Hobi Dünyası'ndan hepinize selamlar. Bugün birkaç tane video çekeceğim arkadaşlar. Çekebildiğim kadar aynı gün içerisinde farklı günlerde de yayınlamayı planlıyorum. Ee, arkadaşlar e, öncelikle konumuz muhabbet kuşlarında yumurta kaydırma, yavru kaydırma işlemleri nasıl yapılır? Nelere dikkat edilmelidir? Bunları paylaşmak istedim. Arkadaşlar biliyorsunuz bu e, mavi erkeğimizin yanında bir başka limoni sarı dişimiz vardı ve yumurtalara yatıyordu, yumurtluyordu. Herhangi bir problemi, sağlık problemi yoktu fakat yavruları çıkartmakta veya çıkan yavrulara da bakmakta isteksizdi. Yani bakmıyordu daha doğrusu. Bu konuda bizim tabii bu kadar hani o dişiye bunu öğretecek kadar da zaman e, genişliğimiz olmadığı için veya hani beklememizin bir gereği olmadığı için o dişi arkadaşlar kafeslerimizden gönderdik. Onun yerine biraz daha zayıf, küçük e, ve yerli bir e, kuş, dişi kuşla değiştirdim. E, fakat burada da biliyorsunuz bu lesving dişimiz vardı. Sarı mutasyon erkeğimizin yanındaki. O di-, e, dişi de buraya attım. Şimdilik e, bir problem gözükmüyor. E, yani sadece dişide bir yuva kıskançlığı var arkadaşlar. Ona da çok anlam veremedim. Bu, e, bundan önceki erkeğine de aynısını yapıyordu. E, ama e, yavru seslerini duya duya, şimdi kafeslerimizde yavrularımız da var artık yuvalarımızda, yuvalıklarımızda. E, yavru sesini duya duya arkadaşlar o da biraz ehlileşecektir. E, artık bunlar böyle hani birbirlerine zarar vermediği sürece e, çok fazla ayırmayı düşünmüyorum. Bunlardan böyle bir yavru alalım bakalım. İnşallah deneyeceğiz. Arkadaşlar bu dişi gönderdikten sonra bunların yumurtalarını kaydırdık. Yumurta olarak kaydırdık. Önce yumurta kaydırmayı, daha sonradan da e, videomuzun ilerleyen dönemlerde yavru kaydırma nasıl olur onları size anlatmaya çalışacağım. Şimdi görüyorsunuz tabii ki de ben bu eşleşmeyi daha dün yaptığım için burada herhangi bir yumurta, yavru vesaire yok. Buradaki yumurtalarımız neydi? sekiz tane yumurtamız vardı. Onlar arkadaşlar bir başka takımın, yani İngiliz, sarı İngiliz takımın altına kaydırdık arkadaşlar. Şimdi nasıl oldu? Ee, sırayla anlatacağız. Şimdi burada jumbolarımız mümkün olduğu kadar vakitlerini yuvada geçiriyorlar. Burada on sekizinde gelen bir yumurta vardı arkadaşlar. O yumurta damarlanmış. Fakat damarlar yumurtanın içerisinde arkadaşlar çatlamış. Dolayısıyla e, yani herhangi bir yavru gelişimi olmadan o yumurtamız arkadaşlar iflas. E, dolayısıyla onu attım o yumurtayı. E, yani göstereyim mi videoda bilmiyorum ama gerek de yok. O yumurtayı attık fakat çiftleşme devam ettiği için önceki videomda bahsetmiştim. Burada yumurta gelmeye devam edecektir. Şöyle çok hafiften açayım. Bakın kuşlarımız yuvada. Bunda yuva ya, yumurta gelmeye devam edecektir. Ben normalde bakımlarıma devam ediyorum. Bugün de zaten şöyle bakın. Ben bunlara bir mama yapmıştım. Havuçlu mama.
Sulukta vitamin var. Mamada da arkadaşlar kızıştırıcı tozumuz var. Libidox. Ee, bunlar böyle devam edecekler. Şimdi buraya gelelim. Arkadaşlar burada da yumurta kaydırması yapmadık. Bunlar da kendi yumurtaları. Bakın sekiz tane yumurta yaptı bu dişimiz bu ağızda. Üçünü arkadaşlar aynı gün, yani bugün çıkardı. Bunun da sebebi şu. Yumurtalara yatmaya geciken kuşların yumurtadan da yavruları daha geç çıkar. Dolayısıyla üçüncü yumurtadan itibaren yatmaya başladığı için kuşumuz üçüncü yumurtayla beraber ilk iki yumurta da beraber çıkmış oldu. Bunlar bu takım için tesadüf değil. Ben e, kuşumun huyunu öğrendiğim için çok da e, şaşırmadım açıkçası. Zaten böyle olacağını da bekliyordum. Bugün aynı gün arkadaşlar üç tane yavru, yavrum, yavrumuz geldi. Bakalım isterseniz maşallah diyelim şöyle açmadan. Bakın arkadaşlar. Yavrularımız üç tanesi çıkmış durumda. İnşallah devamı gelecektir arkadaşlar. Evet. Yavrularımızın şöyle sağlığında, sıhhatinde bir problem yok çok şükür. Evet arkadaşlar, şimdi sekiz yumurtayı buraya kaydırdık. Nasıl yaptık onu hemen anlatacağım size. Şimdi bu kuşumuz arkadaşlar yirmi birinde yumurtlamaya başladı. Yukarıdaki kuşumuzun, yani dişisini gönderdiğimiz takımın yumurtaları da yirmisinde bitti. Bakın yumurta kaydıracaksanız peş peşe yumurtlayan kuşlarınızın altına kaydırmayı deneyin. Tarihleri uyan kuşlarınızı deneyin. Çünkü bir tanesi yirmi beş günlükken bir tanesi yeni yumurtadan çıkmasın yani. Günlerinizi iyi kontrol edin. yirmi birinde yumurtlamaya başladı. dört tane yumurta. Ben ikinci yumurtada arkadaşlar sekiz yumurtayı aynı anda kay-, yedi yumurtayı aynı anda kaydırdım. Dolayısıyla buradaki yumurtaları dokuz yapmış oldum. Kendi yumurtaları da var. Yatmakta problem yaşamıyor fakat kendi yumurtalarının bazıları boş olduğu için ona güveniyorum. Onları alacağım arkadaşlar zamanı gelince. Kuşumuzu burada rahatlatacağız. yirmi beş itibariyle de yirmi beş, yirmi sekiz ve yirmi dokuzda da birer tane yavru yumurtadan çıktı arkadaşlar. üç tane yavrumuz var, bir maşallah diyelim. Bakın kuşlarımız burada. Ee, bu takımımızın altına arkadaşlar kaydırdık. Yumurta kaydıracağımız kuşun yumurtlamış olması gerekiyor. Yani kendine ait bazı yumurtalar olması gerekiyor. Hiç yumurtlamamış, eş tutmamış, e, yumurta potans-, yumurtlama potansiyeli olsa dahi o e, kuşlarımızın altına yumurta kaydırılmaz arkadaşlar. Yumurtayı kırar atar yu-, e, yuvanın dışına veya yumurtayı orada kırar yer arkadaşlar. Bunlara fırsat vermemek için e, yumurtlamış takımların altına yumurta kaydırıyorsunuz ve tarihsel olarak da birbirine yakın tarihler olacak. Yani alakasız tarihler değil. Bakın bu kuşumuz altı, sekiz, on diye yumurtlamaya başlamış. yirmisinde bitmiş. Bu kuşumuzun yumurtaları yirmi birden devam ediyor. Yani bunlar çık-, e, çıkıp bunlar çı-, yumurtadan çıkınca bu yumurtalarımızın lolları çıkmaya başlayacak. Yani peşi peşine devam, birbirinin arkasına devam etmiş olacak. Alakasız bir kaydırma yapmamış olduk arkadaşlar. Bu konuya dikkat edin. Ee, bir de e, bakıcı ta-, kuşların altına yumurta kaydırılır. Bakıcı olmayan kuşların altına kesinlikle yumurta kaydırılmaz. E, bunu da e, o şekilde öğrenmiş olalım. E, ve hangi kuşlarımızın yumurtaları kaydırılır? Bakmayan kuşlarımız, yumurtasını kıran kuşlarımız, Üzerine yatmayan kuşlarımız arkadaşlar, bu kuşlarımızın yumurtaları kaydırılır veya takımı satmak istiyorsunuz, o takımın kuşları yumurtaları kaydırılır. Ee, ve o şekilde vermek isteyen arkadaşlar o şekilde verebilir. Başka takımlar altına yumurta kaydırmak budur. Kuşumuz, e, yeni kuşumuz, yeni anne babası yeni yumurtaları arkadaşlar bakıcılık yapmış olur bu şekilde. Böyle de arkadaşlar yavru yumurta alabilirsiniz, baktırabilirsiniz. Ee, ama bakıcılığına güvendiğiniz kuşların altına kaydırmanız tavsiyemizdir. Burada da arkadaşlar biliyorsunuz sarı leslingin eşi şu erkekti. Yerdeki bakın yuvaya giren. Ben şu mavi yerli kuşu yeni getirdim. Çok temiz bir kuş, ev kuşu. Ee, değiştirmezsek arkadaşlar ben bunlara bunları yan yana koydum ama yani bir yavru yumurta planlamıyorum. Sadece kafes paylaşımı yapmak için yaptım. Çok da bir şey düşünmüyorum. Bu erkeğin yanına eğer ilk fırsatta çok daha böyle gösterişli, kaliteli bir dişi getirmeyi planlıyorum açıkçası. Ee, bunları bu şekilde ben şimdi sembolik idareten bu şekilde koydum bakmak için. Ha eş tutar da yumurta yaparlarsa amenna, hani almam. Ama e, şu aşamada e, daha zaten bugün eşledik. Bir şey de beklemek doğru değil. Durum vaziyet böyle arkadaşlar. Dediğimiz gibi yumurta kaydırma olaylarına çok dikkat edin. Yumurta kokusunu farklı algıladığı an dişi arkadaşlar yumurtaları kırabilir. Ee, öyle takımlar seçmeniz gerekir ki arkadaşlar. Bu da kuşunuzun huyunu suyunu bilmeyle öğrenmeyle alakalıdır. Bunlar da bu şekilde. E, dişide böyle bir anlamsız hırçınlık var arkadaşlar. Bu hırçınlık gider mi gitmez mi bilmiyorum ama e, yani bu tabii erkeğe alıştıkça, e, yavru yumurta seslerini duydukça, yuva e, yavru seslerini daha böyle işittikçe e, biraz daha sakinleşecektir. O da yavru yumurta yapmak e, ihtiyacı doğacaktır. Dolayısıyla erkeğe biraz da ılımlı davranacaktır. Bunlar bu şekilde bakın. E, bu şekilde araları çok da kötü değil sayılmaz. İnşallah zamanla daha da, bu da dün dünün eşlemesi arkadaşlar. Dün böyle bir eşleme yapmıştım. Dün cumartesiydi biliyorsunuz. Bir hafta sonu eşlemesi yapmış olduk. Bir de rainbow'larımızı gösterelim. Arkadaşlar rainbow'larımız da burada. Dişimizin durumu eskisinden çok çok daha iyi maşallah. Bir problem yok. Ee, düzeldi diyebiliyoruz şu aşamada. Ama tedbiri elden bırakmayın. Çünkü kursak mantarında arkadaşlar en ufak bir boşlukta mantar tekrardan devam eder. Yani kaldığı yerden ilk defa yakalanıyormuş gibi üremeye devam eder kursakta. Kuşunuzu çok soğukta bırakmayın. Çok böyle sıcak şeyler yedirmeyin. Ee, mümkün olduğu kadar arkadaşlar böyle <clears throat> nasıl söyleyeyim, lifli sebzeler, meyveler e, yedirebilirsiniz kuşa. O da e, sindirim sistemini hareketlendirecektir. Mesela elma gibi e, asitli böyle e, yararlı, tabii organik asitli e, meyveler yedirebilirsiniz. E, dişimizde arkadaşlar gördüğünüz gibi hareketinde veya uçmasında, işte ne bileyim yemesinde zaten ben çok iyi takip ediyorum. Bu aşamada ben Virkones ve Rekanina kullanacağım. E, bunların videolarını da ilerleyen günlerde çekerim arkadaşlar. Rekanina nedir diye şimdiden sormayın. Onların videosu gelince zaten kanalda bir tane videosu var ama biraz da detaylı farklı bir video çekmeyi planlıyorum Rekanina ile alakalı.
Ee, o çektiğimde de arkadaşlar videosunu sizlerle paylaşırım. Rainbow'larımız burada. Rainbow'larımız için farklı bir projem var. İnşallah bu, bu kuşlardan yavru almadan vermeyi de planlamıyorum açıkçası. Ee, göndermeyi de planlamıyorum. İlla bu kuşların bir yavrusunu görmeyi istiyorum çünkü e, yani yüksek ihtimal böyle kendileri gibi güzel renkte rainbow yavru vereceğini düşünüyorum açıkçası. Bunlar da böyle arkadaşlar. Birinci videomuz yumurta nasıl kaydırılır, hangi kuşların yumurtası kaydırılır, hangi takımlara yumurta kaydırılır. Bunları anlatmaya çalıştım. Bir başka videomda arkadaşlar görüşmek, buluşmak dileğiyle. Tabi yavru kaydırmada benzer özellikte e, aynı yumurtayı hangi kuşlara kaydırırsanız, hangi kuşların yumurtalarını kaydırıyorsanız aynı kuşun yavrularını da e, bakıcı takımların altına kaydırabilirsiniz. E, çok bir farklılık yok. E, sadece ve sadece yavruların iriliklerine çok dikkat edin. E, çok iri kuşların arasına minik yavrular kaydırmamaya özen gösterin arkadaşlar ki ezilmesinler. E, bu konuda da arkadaşlar sizlerle paylaşımım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Herkese bol bereketli sağlıklı üretimler diliyorum. Hoşça kalın.